Saklambaç oynuyoruz. Esila saklan. Saklan.
6, 7, 8, 9, 11, 12,
Hadi. Saklan. <laughs> Buraya saklandım. Buraya göremeyecekler. Saklandım.
13,
<laughs> Ben sobeleyeceğim. Sobe sobe.
Hayır, ben Çünkü ben sobeledim.
Ben? Hayır sen beni sobeledin.
En başta ben
Hayır, hayır. Ben gidiyorum.
Hayır.
Tamam iyi hadi tamam hadi tamam hadi. Tamam hadi ben saklanıyorum ben. Saklanıyorum.
Tek olarak
Saklanıyorum. Onların odasına saklanıyorum. İşte buraya geldim saklanmaya. Beni burada bulamayacaklar. Geliyorlar. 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 Beni bulamayacak. Saklanıyorum şu an, saklanıyorum. Beni bulamayacaklar. Eyvah, geliyor biri. Biri geliyor. Hayır. Bulamıyorlar beni.
Gel gel buraya bakın.
<laughs> Yavaş. Tamam.
Yine say. 2, 3, 4, 5, 6.
Esila saklan saklan. Saklan. Elmira saklanıyorum, gelme.
Tamam.
Buraya saklanmamız hemen.
Nereye girdi bu babaya? Ben az önce tam göremedim nereye girdiğini. Bir telefon gördüm sanki orada.
Eyvah. <laughs> Yavaş. Yavaş. Tamam. Sobeledik. Ben de gidiyorum.
Bu sefer sen say.
Tamam. Hadi ben sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Önüm arka sol sol akla ve evedir sobedir burada. Ah Allah. Elmira geliyorum, saklandın mı? Esila gel bakalım, ablayı bulalım gel. Tut elimden. Nerede o acaba? Burada mı? <laughs> Çabuk çabuk sobelemeye gidelim. Koş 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 koş. Sobe sobe sobe. Tamam bu bitti. Ya.
Hayır körebe.